Tap tap tap. Birazdan yerim dolar. Ne yapacağım bilmiyorum.
Yer satın aldın mı?
Artık 50 TL miydi, neydi, neydi? Aldım. İşte Berra demişti ne zaman. Hatta sürekli faturama yansıtılıyor ama bana yetmiyor bence. Sürekli saklama alanı dolu diyor.
Büyüğünü al.
Eğer coconut sütü yoksa coconut suyuyla olmasın, olur mu?
Sen şimdi coconut latte.
Hepinize merhaba. Miran. Bye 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 bye. Sen de bye bye yap Miran. Bye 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 bye. Mira'nın biraz uykusu var, değil mi? Biz de şimdi dışarıya çıktık. Bugün pazar günü. Bir sabah rutini yaptık evde. Şu an saat sanırım 1.30'a falan geliyor. Biraz dışarıya çıktık. Hem biz biraz koşacağız. Hem de köpeğimizi gezdireceğiz. Miran uyuyacak o sırada. Evet, burada da Haki var.
Hop. Geldim. Görev tamam. Demir Bey'i de koyduk. Şimdi tamamız. Ekip toplandı.
Evet, geldik sayılır. Yani biz biraz daha böyle iç taraflara gidiyoruz, değil mi? Ormanın içine doğru gidiyoruz. Zaten orası olmasa muhtemelen buraya gelmek istemeyebilirim. Çünkü Gerçekten hoşlanmıyorum ya. Yani bu kadar böyle çok çok kalabalık olmasından hoşlanmıyorum. Ormanın içi biraz daha iyi tabii. Daha iyi hissediyor insan. Burası muhtarın yeri. Bayağı sevilen bir yer oldu burası da zaman içerisinde, değil mi?
Evet, eski yeri burasıydı. Şu ağacın altı. Bak burada pide yapıyorlar.
Evet.
Ne diyor? Kilo ile cağ döner diyor.
Tabiat.
Kilo ile köfte, kilo ile bilmem ne.
Duyanlarınız ve bilenleriniz muhakkak vardır tabiatı.
Bugün kalabalık değil ama. Geç gerçi saat 2.30. 3'e geliyor.
Evet. Bunlara çok takılmamaya çalışıyorum ama baksanıza. Her yer ev ve inşaat.
Vallahi devam etsinler böyle. Tamam mı? Gel. Gel atla.
Demir gel. Demir gel aşkım. Yok. Demir. Demir. Hayır gel aşkım benim. Aşkım benim. Güzelim benim. Güzelim. Annem. Güzel oğlum. Bir tanem. Canım. Canım. Bir tanem. Haki Miran'a bakmanı istiyorum. Haki.
Bu o ne yiyor?
Vay! Vay canına! Kocaman bir sopa bulmuşsun. O küçük.
Bu.
Büyük.
Bu.
Büyük küçük. Büyük küçük.
Bu kadar.
Apakatati. Kıtiti. Sen tam bir orman çocuğusun Miran. Bak hazır. Wow. At.
At.
Hey. Hey.
Bu.
Evet, sonbahar geldi Miran.
Ba.
Nerede abla? Hı?
Bu.
Miran abla demeyi öğrendi. Biz şimdi biraz AVM'ye geldik. Bir kahve alacağım ve ihtiyaçlarımız var. Onları alacağız. O sırada Miran uyur diye düşünüyorum. Şu anda da Miran'ın yemeğini yediriyorum. Miran ne yiyor göstereyim size. Evet, Miran böyle pancarlı mantı yiyor. Biraz tabii biz bunu karıştırdık. Bunu yiyeceğiz şimdi. Değil mi Miran? Değil mi? Değil mi?
Ne o Mira? Çilek. Nem nem.